Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolara ve enflasyona baktığımızda ne yazık ki e, bütün bu sıkıntılı gelişmelerin daha yeni başladığını görüyoruz. Adeta bir kabus bütün bu gördüklerimiz ama işte kötü tarafı şu ki bu kabus daha yeni başlıyor. Neden yeni başlıyor dediğimizde bakın bunu yine raporlarla, rakamlarla, e, devletten aldığımız verilerle size göstermeye çalışacağız. Kimle anlatacağız bunu, bu karanlık tabloyu? Paramedya nokta com nokta tr kurucusu e, benim üstadım Remzi Özdemir'le. Remzi abi hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. Aslında pek de hoş gelmedik çünkü gerçekten morallerimiz bozuk. Moralimizin bozuk olması, insanlarımızın gerçekten ciddi anlamda para kaybetmesi, mağduriyet yaşaması, işte borsamız her ne kadar borsada para kaybediliyor denilse de yine o borsadan çıkar ama piyasa değeri şirketlerimizin, o güzelim şirketlerimizin e, piyasa değeri üç kuruşa düştü e, Evren. Bu cidden moral bozukluğu. Yine insanlarımız çok karamsar ne olacağı. İşte böyle bir günde Avrasya gerçekten ışık tutuyor, aydınlatıyor insanları. Bunun için ben sana teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim, bu kanal vasıtasıyla binlerce, yüz binlerce insanları aydınlattığın için.
Abi ben de sana teşekkür ediyorum. Çünkü bu bir kamu görevi. Bu kamu görevini beraber yapıyoruz. Her ne kadar bazı arkadaşlar attığınız başlıklar gerçeği yansıtmıyor vesaire falan filan dese de netice itibariyle gerçek bu. Acı gerçek. Bu acı gerçek birilerini rahatsız ediyor. Çünkü birileri bu sistemden nemalanıyor, rant elde ediyor ve biz de bu sistemi ifşa ettiğimiz zaman, deşifre ettiğimiz zaman birilerinin damarına basmış oluyoruz. Daima rakamlara, raporlara dayalı bir şekilde gidiyoruz. Elbette bir kabus var ama bu kabusun nereye kadar uzanacağını bilirse insanlar ona göre önlem alabilirler ve planlarını, çıkış planlarını yapabilirler diyoruz. Şimdi Remzi abi, dolar ve enflasyonda kabus gerçekten yeni başlıyor. Neden yeni başlıyor dediğimizde şimdi e, benim e, dikkatimi bir rapor çekti. Yetkin Report'ta Fatih Özatay'ın e, beş Temmuz itibariyle bir yazısı çıktı. Bence onu bir e, baz almamız lazım. Neden? E, burada Fatih Bey mevcut durumu dolar ve enflasyon olarak iki bin bir kriziyle kıyaslıyor ve ben de alıp o analizi başka bir noktaya taşıyacağım. İstersen ilk önce grafikler üstünde ona bir bakalım. Ondan sonra da e, nereye gidecek mevzu onu konuşalım. Şimdi raporda ilk bakacağımız e, grafik abi enflasyon. Bu enflasyonda şunu yapıyorlar. E, bir Şubat iki bin bir ile Ocak iki bin arasındaki kesiti alıyorlar. Bir de Eylül iki bin yirmi bir ile Haziran iki bin yirmi iki arasındaki kesiti alıyorlar. Mavi iki binli yıllar, iki binli yılların başı yani iki bin bir, kırmızı da şimdiki dönem. Burada diyorlar ki Fatih Bey şunu söylüyor. doksan dört krizinde diyor Türkiye'nin gördüğü enflasyon yüzde yüz yirmi beş, doksan sekizde yüzde seksen. Şimdi TÜİK'in ayarlanmış, bak ayarlanmış olmasına rağmen gelen rakam yüzde yetmiş sekiz. Rahmetli Başbakan Ecevit'in dönemindeki e, durumdan çok daha sıkıntılı. Hele ENA gruba gidin bakın yüzde yüz yetmiş beş diyor, uçmuş gitmiş. iki bin bir krizi sonrası enflasyon yüzde yetmiş üç nokta iki, o zaman şu an yetmiş sekiz ayarlanmış rakam bile bunun üstünde diyor. Bu bir. İkincisi artış hızına bakın diyor. Yani iki çizginin artış hızına bakın diyor. Şubat iki bin bir, Ocak iki bin iki artış hızına baktığınızda kırk puanlık artış. Eylül iki bin yirmi bir, Haziran iki bin yirmi iki arasındaki artışa bakarsanız da diyor elli dokuz puanlık bir artış var diyor. Ve e, bir de şuna açıklık getiriyor. Aralıkta diyor bu e, enflasyon düşer hikayesi tam bir hikaye. Çünkü diyor geçen diyor iki bin yirmi birin aralığında bir ayda aylık olarak yüzde on üç nokta altılık bir artış vardı. Şimdi takdir edersiniz ki diyor iki bin yirmi ikinin aralığında diyor o kadar, yani bir ayda yüzde on üç nokta altı artmaz. O yüzden hani geçen yılların on üçüne göre şimdi daha az artacağı için mekanik bir düşüş olacak. Dolayısıyla bunu diyor bir fiyatların geri çekilmesi olarak görmeyin. Artış hızı düşecek sadece, o da bir matematiksel etki diyor. Abi ikinci grafik olarak da dövizi alıyorlar. Bir de ekrana dövizi yansıtalım abi. Burada dövize baktığımızda da yine aynı dönemleri baz alıyoruz. Aynı dönemleri baz aldığımızda e, Fatih Bey diyor ki şimdi e, dönemlerin başına diyor yüz diyelim ve bir endeks oluşturalım. yüz demesinin sebebi de daha sonraki aylarda eklendiğinde yüzde kaç arttı azaldı onu e, bulmak. iki bin bir iki bin iki dönemine baktığınız zaman diyor, yani maviyi gösteriyor arkadaşlar, dokuzuncu aydan sonra bir düşüşün karşımıza geldiğini görüyoruz diyor. Ama şimdiki dönem, yani kırmızıya baktığımızda da diyor bir düşüş falan yok diyor. Remzi abi buradan çıkan sonuç şu, yani bizim yaşadığımız dolarda ve enflasyondaki mevzu, hani A K P'nin sürekli lanet okuduğu, sürekli işte bundan daha kötüsü olamaz dediği iki bin bir krizinden çok daha kötü bir noktadayız. Nasıl yorumluyorsun ee, burada Fatih Özatay'ın çalışmasını, sen neler diyeceksin?
Aslında Fatih Bey bizim son dört yayınımızın e, teknik anlamda değerlendirmesini yapmış diyebiliriz. Dün biz e, bir yayın yaptık enflasyonla ilgili.
Daha önce de yapmıştık. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi. Bu e, enflasyon rakamlarıyla her türlü dengenin bozulacağını söylemiştik. Özellikle dolar tarafında da ve gerçekten görüyoruz ki işte bugün dolar on yedi sınırına geldi Evren. Çünkü dolardaki bu artış e, tamamen enflasyon kaynaklı. E, arada ciddi bir fark var. E, bütün bunları görüyoruz. Şimdi orada bir dikkat çekmek istediğim bir şey var. Baz etkisi. Yine biz dün baz etkisini konuştuk seninle aslında. Yani Aralık ayı, e, matematiksel dediği, teknik konu dediği aslında baz etkisi. Yani daha Türkçesi e, bu. Açıklayabileceğimiz olay bu. Fakat ben bu baz etkisinden de çok umutlu değilim açıkçası. Çünkü eğer böyle giderse belki on üç gelmeyecek. Belki on üç gel, on iki gelmeyecek ama ona yakın rakamlar gelecek Evren. Çünkü hesaba katmadığımız faktörler var. Bakın Türkiye'de gerçekten işler bozuluyor. İki gündür, üç gündür, hatta on gündür petrolde bir düşüş var. yüz sekiz ila yüz on bir dolar arasında bir sıkışmışlık var Evren. Bakıyorsun bugün benzine bir liraya yakın bir zam geliyor. E şimdi buradaki sorunu görüyor musunuz Evren? Yani önümüzdeki günlerde özellikle enerji tarafında daha da büyük bir zamlar gelecek. Elektrikte gelecek. Bakın doğalgaz uluslararası piyasalarda düşmeye başladı ancak bizde yükseliyor. Çünkü e, bizim kronik sorunlarımız var, yapısal sorunlarımız var. Neyse onları bir tarafa bırakıp baktığımız zaman Evren, e, enflasyonla ilgili Merkez Bankası'nın bizi aldattığını görüyoruz. Bakın bugün İngiltere dünyanın en güçlü, belki de F E D'den sonraki en güçlü Merkez Bankası. Avrupa Merkez Bankası'nı saymıyorum. Orası çok parça bölük bir şey ama İngiltere bambaşkadır. İngiltere Merkez Bankası çıktı, açıklama yaptı. Diyor ki bakın bu enflasyon başa bela dünyaya ve global olarak ekonomi kötü günler bekliyor, bireysel tedbirinizi alın diyor. Yani tamam devlet olarak tedbirini alıyoruz ama siz de bilin bu kötü günleri diyor. Yani seni kandırmıyor. Önü kötü diyor Evren. Bizim Merkez Bankası'nın e, enflasyon notlarını gördün mü? Aslında her şey çok iyi, her şey güzel gidiyor. Sadece enerji kaynaklı bizim bir enflasyon sorunumuz var. Yani işte burada Merkez Bankası hastayı aldatıyor Evren. Hani bir hasta olursun, karaciğerin biter, akciğerin biter, midende derin yaralar vardır, doktora gidersin. Ya sende bir şey yok. İşte soğuk algınlığı, sen bol bol su iç, bilmem ne iç dersin geçer ya. Bir süre sonra hasta komaya girer. İşte Türkiye'de de bu. Bizim çok ciddi ölümcül sorunlarımız var Evren. Ama Merkez Bankası, Maliye Bakanlığı bize bu gerçeği söylemiyor. Söylemediği için biz bireysel tedbirimizi alamıyoruz. Eğer Merkez Bankası İngiltere gibi çıkıp Deseydi ki bize, bakın tamam enerji sorun. Evet biz zaten bunu her programda konuşuyoruz. Enerji sorun. Ancak bizim de sorunlarımız var. İthalata ba- bağlı cari açığımız var, üretmiyoruz. Siz bireysel olarak tedbirinizi alın. Bakın biz e, Avrasya programlarında sürekli bireysel tedbirden bahsediyoruz. Neden? Çünkü devletin, dahası devlet demeyelim ama hükümet e, insanları yanlış yönlendiriyor. Yani bir illüzyon çiziyor, pembe tablo çiziyor ve insanlar da ona güvenerek harcama yapıyor, ona güvenerek yatırım yapıyor ve daha sonra duvara, duvara çarpılıyor Evren. Buradaki sorunumuz bu bizim. Aslında şu anda beni korkutan başka bir konu var Evren. Kur korumalı ile ilgili. Bakın bugün dolar tekrar yükseldi Evren. Kur korumalı da e, yine seninle yaptığımız programda pazartesi günü ne dedik Evren? Pazar ya da pazartesi günü. Yüzde altı dolara faiz veren bankalar vardı. Hatırlıyor musun Evren? Ve bu haber dün yayıldı. Twitter'da, sosyal medyada ciddi anlamda yayıldı. Yalanlama yok. Gerçekten var. Bazı bankalar dört veriyor. Bazıları beş veriyor. altı, altı elliye kadar çıkan bankalar var Evren. Buradan şunu çıkartacağız. Kur korumalı riske giriyor burada Evren. Şimdi senin yüz bin liran var. Götürüyorsun bunu kur korumalıya yatırıyorsun. Tamam, doların artışı artıştır. Ee, eğer aşağıya gelirse yüzde on altı faiz alacaksın. İyi de bankalar yüzde altı, yedi, belki yarın sekize çıkacak. Faiz verirse sen niye götürüp paranı e, kek gibi kur korumalıda yatıracaksın Evren? Dolarını alırsın paşa paşa, götürürsün bankaya, ayda yüzde altını, beşini neyse, bırak bu işi, dört bile dolarda iyi faizdir. Cebine koyarsın, keyfine bakarsın. Burada kur korumalı büyük bir risk altında. Ben kur korumalıdan çok korkuyorum Evren. Bilir misin? Çok da uzatmak istemiyorum ama Hindistan'da bir e, kobra e, olayı vardır, hikayesi vardır. Buna e, kobra faktörü derler. Etkisi, kobra etkisi. Bilir misin Evren? Onu kısacık anlatayım. İngilizler Hindistan'ı yönetirken e, kobralarla başı belaya girmiş. İngiliz askerlerini sürekli sokuyor, problem yaratıyor. İngilizler uyanıklar, akıllı, eğitimli insanlar. Çok da akıllılar böyle bizim siyasal İslamcılar. Ya biz ne uğraşıyoruz diyorlar. Hintlilere e, işte bir sterlin verelim. Her e, kobranın başına bize koparsın getirsin bir sterlin. Ve gerçekten bütün Hindistanlar ülkede e, harıl harıl kobra yakalıyor. Kafasını kesiyor, bir sterlinini alıyor. Öyle oluyor ki bin sterlin alanlar var. Çok büyük para. Ve gerçekten azalıyor. Daha sonra Hintliler uyanıyor. Bakın örnek nereden nereye çıkacak. Ya diyor madem İngilizler bu parayı veriyor, resmen havadan dağıtıyor. E o zaman biz çiftlik kuralım, bunu üretelim. E, belirli aşamaya geldikten sonra kafasını götürüp İngiltere'ye, İngilizlere satalım. Ve gerçekten de büyük bir ticarete dönüşüyor. Ve İngilizler uyanıyor ki eyvah diyor, bu böyle olmadı. Ve tıpkı bizim B D D K'nın önceki gün açıkladığı, geçen hafta açıkladığı o e, şirketlerin doları satmasına kredi yok der gibi, tedbir alması gibi tak diye kesiyorlar, bitiriyorlar. Ondan sonra allak bullak oluyor. Bu defa çiftlikteki kobralar serbest bırakılıyor ve her tarafa zarar vermeye başlıyor. İşte bizim olayımız da kobra etkisi gibi Evren. Bakın kur korumalı yaptılar. Tamam. Kur korumalı da ne oldu? Bir ara dolar düştü. O rahatız dedik. Baktık ki bir açık var. Nedir şirketler? Hatta bize de kızdı bazı kişiler. B D D K'yı mı savunuyorsun? Sorun B D D K değil. İşte kobra etkisiydi o. Ne oldu? Şirketler o açığı yakaladı. Gitti enflasyon aradaki negatif faizden dolayı kredi aldılar. Aynı kobranın başı gibi. Götürüp devlete sattılar ve havadan para kazandılar Evren. Bir çark dönmeye başladı. İşte bunu uyandılar ve kesti B D D K'nın o son e, uygulamasıyla beraber. Ve bugün dolarda da allak bullak, banka faizleri de allak bullak oldu. İşte Hintlilerin e, ya da İngilizlerin yıllar önce uyanıklığının faturasını nasıl ödüyorlarsa bizim hazinenin, e, ekonomi yönetiminin hatasında biz bugün kobra etkisi gibi e, kur korumalı etkisiyle yaşıyoruz Evren. Beni en çok etkileyen bu. Bugünkü dolardaki hareketliliğin nedeni de bu. Her ne kadar enflasyon olsa da dediğiniz gibi bu yaz çok sıcak geçecek Evren. Sonbaharı düşünmek bile istemiyorum, onu konuşmak bile istemiyorum Evren şu aşamada.
Abi kur korumalı mevduatla e, bu bir e, yani kucağımızdaki saatli bir şeydir demiştik. Yani her an e, sıkıntı doğurabilir diye biz burada kaç kere söyledik. Yani burada alarm veriyor dedik. Bu dedik çok tehlikeli bir oyun dedik kur korumalı mevduat ki işte yani çözülürse o çiftlikten saçılacak kobralar gibi bu bütün ekonomiyi sokar, zehirler, felç eder yani. Zehirlenir yani bütün ekonomi. Ha, ama şimdi ben arkadaşlara şunu e, söylemiştim, başlığa bağlayacağım demiştim. Niye bu iş ka, e, kabus yeni başlıyor diye şundan dolayı. Şimdi ben bugün beş Temmuz iki bin yirmi ikide Yeni Çağ Gazetesi'ne e, yazıyı yazarken girişini şöyle yaptım. Remzi abi sen madem örnekler veriyorsun ben de biraz edebiyata hayata girdik oradan gidelim abi. Rus yazar Ivan Aleksandrovich Goncharov var abi. Bu adamın Oblomov diye bir kitabı var. Kitapta diyor ki şöyle diyor. Batı'da diyor hayaller gerçekleştirilmek için kurulur. Doğu'da ise gerçeklerden kaçmak için hayal kurulur.
Şimdi bak, Nebati demişti ki altı ay kafayı koyacaksın, bir kalkacaksın, Türkiye'nin bambaşka bir yöne gittiğini göreceksin. Şimdi hayallerimize bakalım. iki bin on birde on ikide kurduğumuz hayallere bakalım. Milli hasıla iki trilyon dolar olacaktı. Kişi başına gelir yirmi bin dolar olacaktı. İhracat beş yüz milyar dolara vuracaktı. Değil mi? E, enflasyon tek hanelere üçe beşe falan düşecekti. Ne oldu? Hepsi puf uçtu gitti. Şimdi neden yeni başlıyor bu sıkıntı dediğim zaman abi bak bütün bu problemin kaynağında K K M'si, G'si, B'si, ıvırı zıvırı hepsinin kaynağında enflasyon. Peki Allah rızası için biri bana söylesin, hükümetin enflasyonu düşürmek için tarım ve sanayide açıkladığı bir reform var mı yok mu? Yok. Hem Cumhurbaşkanı, onun bakanı ne söylüyor? Aralıkta enflasyon düşecek diyor. Bak neye sarılmışlar biliyor musun? Az önce anlattığımız baz etkisine sarılmış, sarılmışlar. Yani iki bin yirmi bir Aralık'ta yüzde on üç çıktı. Şimdi bu sefer artık deli gibi arttı arttı arttı. Daha az artar diyorlar. Yani yedi artar, sekiz artar, e on üç artmış. yedi arttı. Arada işte beş altı puan A düştü. Yahu bu düşüşe sığınıyorsan sen devlet olarak eyvahlar olsun bize. Niye? Çünkü düşün, yüz lira olan kıyma, yüz lira olan kıyma iki yüz lira olmadı diye sevineceğim. Ama yüz lira, şu an yüz lira olan kıyma Aralık'ta o baz etkisiyle enflasyon altmışa düşse yüz altmış lira olacak. Yani o kıyma seksen liraya düşmüyor benim canım kardeşim. Bunda övünülecek bir şey yok. yüz lira olan kıyma yüz altmış lira oldu diye aman iki yüz olmadı diye seviniliyor. Ve bu bir çözüm, bu bir çıkış olarak bu baz etkisini bilmeyen kardeşlerimize yutturulmaya çalışıldığı için işte ben diyorum ki çözüm, gerçek çözüm olmadığı için bu kabus daha yeni başlıyor. Daha da azacak, duracak. Neden? Bak iki bin biri temizledin. iki bin birde vatandaş bir yıl acı çekti, bitti. Ama bak hala salgın, hala e, yukarıda kuzeyde savaş var ve sen diyorsun ki Merkez Bankası olarak tutanaklarda kuzeyde savaş var ondan oluyor. Ya kuzeyde savaş var da Allah rızası için sen çözüm için ne yaptın? Hükümete bir mektup yazdın mı? Hükümet çözüm için ne yaptı? Bunlar yapılmadığı için bu iş azacak. Problem tüm dünyayı etkiliyor. Ama senin buna karşı bir gardın yok. Senin buna karşı devleti, milleti ve ekonomiyi savunacak bir hamlen olmadığı için bu emtia fiyatları sonbaharda yukarıya doğru gittikçe, bu dolar kıtlığı arttıkça işler daha kötüye gidecek. Ve sen sığına sığına çözüm olarak matematiksel bir düşüşü kendine argüman olarak kullanıyorsun. Ona sığınmışsın. Bizim isyan ettiğimiz nokta acziyet içinde olunması. Sen oysa devletsin ya. De ki reformlar yapıyorum. Faiz politikası, Merkez Bankası, bütün bunlarda rasyonel ekonomiye dönüyorum. Ya bunları diyeceksin. Tasarrufa giriyorum. Kapatıyorum sarayları marayları, uçakları, makam arabalarını satıyorum. Üç maaş, beş maaş dağıtmayı kestim, bitirdim. Tasarrufa ben kendim başlayacağım. Kendim örnek olacağım diye gireceksin ki vatandaş da senin arkandan gelsin. Ama sen diyorsun ki Aralık'ta enflasyon düşecek. Aralık'ta enflasyon senin yapısal çözümlerinden dolayı değil, matematiksel olarak yalandan gerileyecek. Ama kıymanın kilosu düşmeyecek. Yanlış anlamayın kardeşlerim. yüz altmış lira olacak, iki yüz olmadı diye bununla övünemezsiniz. Remzi abi, bağlarsan sevinirim bütün bunları.
Dün e, İsrail Merkez Bankası faiz arttırdı. Çok sert bir faiz arttırdı. Arttırırken de şunu söyledi Evren. Bak aslında e, gerçekten bizim e, çözümümüz orada. Faiz artışı bize sadece enflasyonla mücadelede zaman kazandıracak diye bir cümle kullandılar. Yani adam tamam faizi arttırıyoruz, o don, donma operasyonu yapıyoruz. O sürede biz tamir edeceğiz. Enflasyon sorununu çözeceğiz diyor. E bizde yok Evren. Bak Merkez Bankası, sen duydun mu? Kaç yıldır program yapıyoruz seninle. Merkez Bankası hükümete mektup yazdı mı? Çözüm yönü. Yok. Merkez Bankası'nın görevidir bu. Hükümeti uyarmak zorunda. Bunu da yapmadı Evren. Merkez Bankası bastığı paranın arkasında da durmadı. Merkez Bankası bağımsızlığını da korumadı Evren. Merkez Bankası esas görevi olan fiyat istikrarını da sağlamadı. Merkez Bankası'nın görevi cari açık değildir. Bakın o başkanın bizim görevimiz cari açık, biz dolarla ilgilenmiyoruz dedi ya, o bir gün Merkez Bankası'nın önüne gelecek. En azından gazeteciler soracak. Ya siz ya da üniversitelerde ders olarak okunacak. Ya böyle bir mantıksızlığı nasıl savundunuz diyecek Evren. İşte o zaman, işte o zaman göreceğiz Evren. Teşekkür ediyorum.